Son dönemde Özgür Özel gibilerin Hakan Fidan'ı neden hedef aldığını anlamamıştık. Fakat Yunan basınında çıkan bir analiz bize Hakan Fidan'ın neden hedef olduğunu gösterdi. Hakan Fidan'dan Yunanistan korkuyor, Amerika indirmeye çalışıyor, Putin çekiniyor. İşte CHP bu yüzden rahatsız oluyor. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki adımlarını yakından takip eden Yunan basını bu kez Hakan Fidan'ı mercek altına alarak yok artık dedirtti. Anlaşılana göre Hakan Fidan Yunanistan'ı fena halde korkutmuşa benziyor. Yunan SL Press Eftimios Tisiopoulos haber sitesi Türk yayılmacılığı ve gizli servisi başlığıyla bir analiz yayımladı. Şimdi sizlere o analizi aktaracağım. Yunan analizi şöyle diyor. Türkiye, MİT bünyesinde Milli İstihbarat Akademisi kurulmasına karar verdi. Bu gelişme, ülkemiz için görmezden gelinmemesi gereken bir tehdit unsurudur. Söz konusu İstihbarat Akademisi'nde örtülü operasyonlar ve terörle mücadele dersleri verilecek. Akademiye, başta Türkiye'nin stratejik ilişkiler içinde olduğu ülkeler, Pakistan ve Azerbaycan olmak üzere İslam ülkelerinden yabancı öğrencilerin kabul edilmesi olasıdır. Devletler arası ikili savunma işbirliği anlaşmaları sonucunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin verimli okullarının yabancı öğrencilere ev sahipliği yaptığı örnekler var. İstihbarat Akademisi'nin başka ülkelerden yeni nesil profesyonel ajanlar yetiştirmesi mümkün olacaktır. Türkiye'nin bu akademide yetişmiş ajanları resmi diplomat veya resmi diplomat kılığında ülkemize gönderme ihtimali göz ardı edilmemelidir. Hele MİT'in patronu Neo-Osmanlıcı politikasının uzun kolu olan Hakan Fidanken. Kim bu Hakan Fidan? Çok az bilgi var. Amerika'da eğitim görmüş Hakan Fidan, 2010'da MİT'in başına atanmadan önce Erdoğan başbakanken önce dış politika danışmanı olarak görev yaptı. Erdoğan'ın Türkiye'si hakkında daha doğru bir okuma diplomatlarından çok istihbarat şefine bakılarak bulunabilir. Fidan'ın hayatına dair detaylar büyük ölçüde sır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde astsubay olarak görev yaptı.
NATO'da Süratli Reaksiyon Kolordusu karargahında çalıştı. Amerika Maryland Üniversitesi'nden siyaset bilimi diploması var. Bilkent Üniversitesi'nden yüksek lisans ve doktora derecelerine sahip. Orta Asya'daki Turan ülkelerine, Balkanlara ve Afrika'ya kalkınma yardımı sağlayan TİKA'nın başkanlığını yaptı. Türkiye, bölgesel güç olma stratejisinin bir parçası olarak nüfus kazanmaya çalışıyor. Yani MİT'in yeni akademisi için birçok müstakbel öğrencisi vardır. Hakan Fidan her yerde Temmuz 2020'de Bağdat'a giderek Amerika-Irak diyaloğunun ilk turunun başlatılması hakkında birkaç Iraklı yetkiliyle görüştü. Irak İstihbaratı'nın eski başkanı, Irak Başbakanı Kazımi ile olan ilişkilerini ülkesinin Irak'taki çıkarlarını korumak için kullandı. Fidan, Serrac'ın Libya'daki Türk varlığını kabul etmesinde ve 8 milyar dolarlık Libya fonunun Türkiye Merkez Bankası'na devredilmesinde de kilit rol oynadı. Bu tutar 4 yıl boyunca orada faizsiz kalacak. Fidan, Suriye'den Libya'ya ve Dağlık Karabağ'a kadar her yerde etkindi. Fidan, Erdoğan'a Suudi Arabistan'da eşlik etti. Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri normalleştirme sürecinde dönemin Mossad Başkanı Yossi Cohen'le gizlice görüştü. Cihat Yaycı'nın Güney Kıbrıs'ı atlayarak Türkiye-İsrail Münhasır Ekonomik Bölgesi Anlaşması planıyla İsrail'i baştan çıkarmaya çalıştı. Yunan basınının bu analizi gösteriyor ki Hakan Fidan'ı yakın takibe almışlar. Görülebilir her adımını analiz ediyor ve tedbir alıyorlar. Ama Türk istihbaratı öyle kolay kolay yakalanmaz. Milli İstihbarat Teşkilatı hem Irak hem de Suriye sahasında terör örgütü PKK ve DAEŞ'in sözde üst düzey yöneticilerine dönük birbiri ardına başarılı operasyonlar gerçekleştirirken dünyanın her yerinde firari FETÖ'cülere rahat nefes aldırmıyor. Terör örgütlerine stratejik darbeler indiren MİT'in nokta operasyonları Türkiye ile gerilim halindeki komşu Yunanistan'ın medyasına yansıdı. 2013-2017 yılları arasında Ankara'daki Yunanistan Büyükelçiliği'nde savunma ataşesi olarak görev yapan Yunan Korgeneral Lazaros Kambouridis, Hellas Journal'da kaleme aldığı hem dış politika hem de silahlı operasyonlar yürütüyor. Türk MİT'i Yunanistan için tehlikeli mi? Başlıklı makalede MİT'in yurt dışı operasyonlarına işaret ederek Yunanistan'ı uyardı. MİT'in sadece silahlı operasyonlar değil, sahada Türkiye'nin dış politikasını da yürüttüğüne dikkat çeken Kambouridis, teşkilatın Suriye'deki muhalif gruplarla temaslar kurarak bölgede Türkiye'nin dış politikasını uyguladığını belirtti. Kambouridis, MİT'in bir taraftan Türk dış politikasını sahaya uygularken, diğer taraftan da YPG, PKK terör örgütü liderlerine yönelik silahlı suikastlar gerçekleştirdiğini ifade etti. Kambouridis'e göre MİT'in Irak'taki rolü de hem siyasi hem de operasyonel düzeydeki gelişmeleri etkiliyor. Bu nedenle Irak'taki rolü Türkiye'nin çıkarları açısından çok önemli görülüyor.
Yunan Korgeneral, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın Irak'taki çeşitli ideolojik grup ve partilerle mükemmel ilişkiler kurduğunu, diğer taraftan teşkilatın Irak'ın kuzeyinde terör örgütü PKK'nın elebaşlarına operasyonlar düzenlediğini belirtti. MİT'in yeniden yapılandırılıp yeteneklerinin artırıldığına işaret eden Kamboroidis, makalesinde MİT yetkililerinin silahlı insansız hava araçları kullanarak Suriye ve Irak'ta yüksek değerli hedeflere yönelik saldırı operasyonları, ülkemizin sınır hattında benzer hedefleri vurmak için çok tehlikeli bir operasyonel olasılığın işaretini veriyor ifadelerini kullandı. MİT yetkililerinin donanımlı insansız hava araçları kullanarak Suriye ve Irak'ta yüksek değerli noktalı hedeflere taarruz etme amaçlı silahlı misyonları, ülkemiz savunmasının sınır hattında da karşılık gelen hedefleri vurmak için çok tehlikeli bir operasyonel olasılığının işaretini veriyor. Türk İHA'larının sınır hattında ve Ege'deki sürekli uçuşlarının MİT yetkilileri için kritik noktaların haritalanmasını amaçladığını ileri süren Kamboroidis, Ankara'nın planlarının gözetleme uydularıyla da desteklenebileceğini belirtti. MİT'ten özellikle Trakya'da derin operasyonlar beklenmesi gerektiğini iddia eden Yunan Korgeneral, Müslüman nüfusun yaşadığı yerlere dikkat edilmesi gerektiğini ifade etti. Kamboroidis, Yunan makamlarının MİT'in planlarını etkisiz hale getirmek için sürekli bir bilgi ve caydırma mekanizması geliştirmesinin zorunlu olduğu uyarısında bulundu. Arka Boyut kanalımızda bu tarz videolara devam edeceğiz. Eğer kanalımızı ilk kez izliyorsanız videolardan bildirim almak için abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de videoyu beğenebilirsiniz. Bu kanalda tarih, bilgi, gizemli konular, komplo teorileri, iç ve dış politika konuları konuşulmakta. Eğer bu konulardan en az birine ilgi duyuyorsanız bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.